Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Hep birlikte bitki yetiştirelim. Bitki yetiştirme deneyine başlamaya hazır mıyız? Haydi o zaman deneyimize başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: saksı, bitki tohumu, domates tohumu, çim tohumu ve fasulye kullanacağız. Toprak, sprey şişe, aktif karbon ve solucan gübresi. Kit içerisinden çıkan malzemeleri inceleyelim. Toprağı, solucan gübresi ve aktif karbon ile poşet içerisinde karıştırıp saksıya dökelim. Saksının üzerine tohumları serpelim. Tohumların üzerine bir parmak toprak ile kapatalım. Ayırdığım toprağı tohumları kapatmak için kullanabilirim. Ardından can suyunu verelim. Günde bir defa sprey ile sulayalım. Çimlenme olana kadar bitkimizin güneşe ihtiyacı olmayacak. Aktif karbonun bitki etkisini araştıralım. Evet, sıra sende kısmında ise patates kabuğunu saksımıza ekip gerektiğinde sulayarak nasıl geliştiğini iki haftada bir kontrol edelim. Bir deneyin sonuna geldik. Başka bir deneyde daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.